Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere faydalı olabilecek bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere WhatsApp duruma gizlice en kolay nasıl bakılır? Karşı taraf bizim baktığımızı görmeden WhatsApp duruma nasıl bakılır onu göstereceğim. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Buna bakmanın birkaç yöntemi var ama bu sizlere anlatacağım yöntem bu gizlice görüldü olmadan bakmanın en kolay, en basit yolu arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken öncelikle WhatsApp'a giriş yapıyoruz. WhatsApp'ımıza girdikten sonra biliyorsunuz artık güncellemeler oldu WhatsApp durum. Altta güncellemelere basıyoruz. Burada orta kısımda görüyorsunuz WhatsApp'ın durumu var. Ee, buna basacağım şimdi arkadaşlar. Bunu açacağım. Ee, bundan önceki ve sonraki duruma e, görüldü olmadan, yani gizlice nasıl bakarız? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Dediğim gibi bakmak istediğimiz önceki de olabilir, sonraki de olabilir. Ee, onun için e, bu orta kısımda olan WhatsApp'ın e, durumunu açıyorum. Ve açtığımız sayfada arkadaşlar parmağımı ekranın üstüne basılı tutuyorum ve gördüğünüz gibi durum zaten duruyor. Eğer önceki duruma bakmak istiyorsak gizlice sol tarafa kaydırıyoruz. Bakıyoruz. Eğer sonraki duruma bakmak istiyorsak sağ tarafa kaydırıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer önceki ise sol tarafa, sonraki ise sağ tarafa bakıyoruz. Burada kriterimiz şu arkadaşlar, onu da belirteyim. Sayfayı tamamen, yani bakmak istediğimiz, e, gizlice bakmak istediğimiz, görüldü bilgisinin alınmamasını istediğimiz sayfayı tam açmıyoruz arkadaşlar. Az da olsa e, tam e, ekrana oturtmadan az bir mesafe bırakarak bakıp tekrar açtığımız yere geliyoruz ve burada parmağımızı çekip buradan çıkabiliyoruz arkadaşlar. İşte burada dediğim gibi olay bu arkadaşlar. Öncesine sonrasına, e, öncesine sol tarafa kaydırıyoruz. Sonrasına da sağ tarafa kaydırarak bu işlemi tamamlıyoruz. Bu çok kolay bir yöntem arkadaşlar. Tabi başka yöntemler de var daha önce belirttiğim gibi. Ama bu en kolayı. Dediğim gibi sayfayı tam açmıyoruz.
Öncesine sonrasına bakıyoruz. Umarım arkadaşlar bu videom sizlere faydalı olacak. Siz de istediğiniz görünmeden gizlice bakmak istediğiniz duruma bakarak, karşı tarafta görüldü olmadan bakarak bu işlemi tamamlayacaksınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni faydalı güzel videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bilgi ve Eğlence Zamanı kanalında kalın.